私のサブタスクを閲覧するには、
Bir şey diyeyim mi? Ben buna solo kill atarım aslında.
エネルギーコアオーバーロード。
0 gidiyor. San.
武器を戦闘環境に合わせて最適化。
Hadi görüşürüz.
最終警告を聞かない。
Elemaj atmaya benzemez bunlar.
私の サ ブタスクを閲覧する。
Sen bir öl. Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Karrie aldım. Altın koridorunda Karrie oynayacağım.
戦闘準備完了。
Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Clint var. Bakalım neler yapabileceğiz. Elimizden neler gelecek göreceğiz. Bu elde bir ADC almak istedim. Benim zaten ilk main'im Karrie'dir. Benim 1900'e falan yakın bir Karrie maçım var. İlk main'im Fanny. İkinci sırada şey var. Karrie var. Üçüncü sırada Benedetta var şu an.
気をつけろ。
Ama benim hani oyuna başladığımda ilk zamanlar öyle Cyclops oynuyordum ben. Oyunun daha ilk sezonları o zaman. Hani fazla kahraman falan yok. Ben Cyclops oynuyordum sadece. Sonra 100 maç falan oynadım bir Cyclops'ta. Sonra Karrie'ye geçtim. Tabi aralarda işte Layla'dır, Mia'dır bunları da oynadık. Alucard, eski Alucard falan vardı tabi bunları hani bazılarınız bilir, bazılarınız bilmez. Güzel zamanlardı.
許可は得て
O zamanlar oynuyorduk bayağı. Sonra işte birinden Karrie gördüm böyle. Çok hoşuma gitti karakter. Tabi o zamanlar şey kasılıyordu Karrie'ye. Şöyle vurayım sana. Bu lane döndürüyor bu arada.
ない。目標を連れ
Şuradan bir şunu alalım. Birinden gördüydüm böyle ama o zaman sadece bitmez savaş ve hasar item olarak kana susamış alınıyordu Karrie'ye. Gerisini full tank kasıyorlardı. O zamanlardan beri Karrie oynuyorum ben. Tabi global serüvenimiz falan da oldu yani Karrie ile globale falan kastım. Şuraya gelsen aslında Popol. Şunu kestirsen bana güzel olabilir.
戦闘環境に合わせて化する。
Çaldım. Şurada. Şu ayakkabıyı bir aldım. Aslında bu ayakkabıyı almak istemezdim ama. Aha. Şöyle vuracağım. Sen de öldün gibi. Onu kesersen güzel, tamam. Flash atabilir. Bizim mid ne yapıyor? Mid'e vuruyor. Efsun. Bravo kardeş. Bravo Efsun. Bravo Efsun. Şimdi şunu bir önereyim ben.
私のサブタスクを閲覧するには、
Ultisi açıldı. Bu bizi kesebilir. Kule altı da olsak şu an. Şu farm alıp ben buradan uzayayım şu an. Turtle şeyi var aslında.
潜在的脅威。
Tamam, morunu attı.
Kesersen çok iyi. Kanka gelemiyorum ki. İyi güzel tuttun da. Tamam güzel. Şunu alır mıyım? Ha, bizimkine gitti galiba da. Tamam. Yani orada onu yapabileceğim daha ekstra bir şey yoktu. Ultime şu kadar var.
戦況を評価中。
Onu keseyim tamam. Gider ayak onu aldık en azından. Yani bizim midimiz uyuduğu için şu an pek bir oyuna katkı sağlayamıyoruz. Mid. Gez artık. Yani sadece bak hadi change olsa bak yine hani yaptı aşırı saçma bir şey. Yani elinde change olsa hani eyvallah saldırırsın. Kuleye vuruyorsun diyeceğim de. Odette ile niye şeye vuruyorsun?
データベースから目標 の情報 を探索中。
Kes artık diyor bir de. Ya şimdi bunda ben bir şey desem suçlu ben oluyorum. İşte ben fit, ben şuyum, ben buyum. Ağlayacak. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Yani bilmeyen de almasın yani kardeşim şu şeyin midi. İttim midini gel mesela. Az önce yukarı geldi bizimkilerin. Onlarla beraber gelseydi burayı her türlü kazanırdık biz. Orada hepsinin canı bir kaldı. Gelse her türlü keserdik. Hala mide vuruyor bak. Bak adam hala inatla mide vuruyor.
段階の兵器を装
Şimdi ölünce dağlar Kufra neredesin diye. Bizim eleman geldi de. Güzelsin. Flash olabilir. Çok iyisin Kufra. Eline sağlık. Odette'miz ölmüş. Güzel. Bunu burada düşürdüğümüz iyi oldu. Bana gelseler bile bizim şey turtle alabilir diyecektim. Oraya gitmiş. Tamam. Şuraya vurabildiğim kadar vuracağım. Hepsi orada zaten şu an. Odette'e bak bak hala adam hala midde bak. Hala midde farm itiyor. Bak haritadan Odette izle.
私のサブタスクを閲覧するには、セキュリティエネルギーコア
Bir şey diyeyim mi? Ben buna solo kill atarım aslında. Hadi görüşürüz. Orada emoji atmaya benzemez bu işler. Gelsin solo kill'in oturursun.
司令部から武力行使の許可は得てある。
Güzel. Flash'ımı atacaktım tam. Ters tarafa doğru gittiği için atmadım. Güzel.
武器を戦闘環 境に 合わせて。
Çık artık şu midden. Gözünü sevdiğim. Çık çık. Az bir işe yara. Lan takıma gelen saldırı seçenekler bile bana daha çok katkı sağlıyordu.
極度に攻撃的な敵と交戦中。
Tigreal görünmezlik basıp üstüme koşabilir. O yüzden bir tık da temkinli olmamız lazım burada. La çık, farm yok la, gel şuraya la. Flash atacak.
戦況を評
Odette gank geliyor, dur. Bu flash'ı atacak. Yakalanma ona. Güzel tutabileceği pozisyon var aslında da.
けろ。私は 最段階の兵器を装備している。
Flash bakıyor şu an. Görünmezliğini attı. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Güzel Khufra coverluyor bizi burada. Hani Khufra olmasa şu an bize kule altı yapmışlardı. Khufra bize güzel destekliyor.
圧力行使の許可は得てある。
Şunu alalım. Umarım flash yemem kafama. Güzel. Bu item de bitti. Bir tane de canavar avcısı yapalım seriden. Ya tutsa ben keserim de. İşte geri dönüp flash koyur bana sonra. Hop. Yani beklediğimi yaptı. Ölme. Güzel. Şöyle yavaşlatabilir miyim? Yok. Öldük. Yani bu mide daha burada bir şey yapamam. Midimiz çok vasıfsız. Midimiz işe yaramıyor. Bizimki de gitti. Hani bir suikast çalmak varken orman popol aldı. Yani gereksiz de bir de son pick'ten aldı aslında. Yani daha iyi pickler tercih edilebilirdi. Mid yol oldu diyor. Allah Allah, niye acaba? Hani oyun başı gelmeyip oyun sonu geldiğin için olabilir mi? Hani gank atarsın, baktın olmadı gidersin. Yani 5 dakikada durmana gerek yok. Tutabilir misin? Görüş verdin ama kanka oraya. Tutsan da bir şey yaramaz gibi. Ya benim farmım hala fena değil. Yani iyi kasmışım. Khufra'nın ben de oynaması gerekiyor. Ben galiba yine öldüm. Evet. Ah, hem Popol'un hem de şeyin desteğini hiç göremiyoruz. Odette'nin. Odette'nin oynayışı saçma. Popol'un da aldığı pick saçma karşıya. Şu an oyun yüzden oyun bir tık bizim için sıkıntı gidiyor.
再起動完了。
Fazla düştük. 2'ye 3-0 gidiyor. San.
武器を戦闘環境に合わせて最適化。
Hadi görüşürüz.
最終警告を聞かない。
Elemaj atmaya benzemez bunlar.
私のを閲覧するには、
Sen bir öl. Flash'ını da aldık güzel şekilde. Yani word oldu benim için. Ya diskleri nasıl diyeyim şimdi? Hani sürekli vurmanız gerekiyor keride. Hem ikinci yeteneğinizin attığı diskle hem de düz vuruşunuzla.
データベースから
Ben şunu bir atacağım. Yoksa o bizi kesecek orada. Şu Amon'u bir kestirsem bana. Bak bir şey diyeyim mi? O kadar güzel olur ki. Çok iyisin oğlum. Sen çok iyisin bak. Eline sağlık. Çok iyisin Khufra. Bu çok güzel oldu benim için. Bu bayağı iyi oldu.
装備している。
Yapar mısın öyle bir şey lan? Flash yoktu onun. Gerçi senin de yokmuş. Ha kesti güzel. Ha sana good game.
潜在的脅威を無力化する。
Güzel. Amon da yok. Ben şuradan bir kule dızlayayım. Hatta fight'a geleyim. Dur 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 dur. Geldim geldim geldim. Oyna. Oyna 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 oyna. Şu an beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Güzel. Gerçeği şu mu? Çok güzel hocam. Çok iyi bak. Çok temiz girdik oyuna burada. Midi de alalım hızlı şekilde. Hatta Lord alabiliriz diyeceğim de bizim Popol yine ölmüş. Kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Bir şey diyeyim, biz Lord'u alırız. Gelsene. Sadece bir el atmanız lazım bana. Ben alırım Lord'u. Görüşe ihtiyacımız var ama. Ben eritirim, eritirim, eritirim. Çok güzel. Tamam. O da onu kesmiş. Helal lan Odette. Yine bir şeyler yaptı.
するには、
Hemen seriden bir tutmaya gidelim.
が必要だ。
Oyun başı good game atan Clint 1-4 olmuş. O da güzel. Doğa rüzgarına gerek var mı? Aslında doğa rüzgarı alınabilir. Çünkü hani Sun var karşıda. Aynı şekilde Clint de AD'ye vuruyor zaten. Bir tane şey alınabilir bu el. Doğa rüzgarı alınabilir. Alalım hatta. Bizim şey öldü. Hamle bekliyorum. Hamle bekliyorum. Burana vur vur vur. Eritirim, eritirim. Direkt eritirim. Çok güzel. Buna flash atıp aslında keserim ben. Bak mesela flash attığımda... Dur bir dakika. Bir şey anlatacaktım, anlatamadım. Kestiniz mi? Şu mu gerçeği? Güzel. Yani çok da word olmadı gibi. Stunladı, güzel. Bir tane şöyle disk atsam çok güzel. Sadece geri doğru gittim orada. Bu ultisini açmış olabilir.
Ama gerçeği miymiş? Ben de sahtesini attı sandım. Çıkmam lazım buradan. Bizimki de ölmüş orada. Ben şuraya da alacağım ya. Şurayı da ben bir alayım. Şu an bende daha çok işe yarar Red. Bizim de Popol da ADC ama hani bende hani farmım iyi şu an. Daha çok etki gösterir. Aha Sam burada. Şu gerçeği. Ben galiba öldüm arkadaşlar. Dur şuna bir üstüne doğru şey attım. Bir şey diyeyim, beni kesemeyebilir bu. Çok güzel. Çok iyisiniz lan. Khufra çok güzel destekliyor beni valla. Orada biri bana heal bastı bak. Şeyde Uranüs heal basmış orada bize. Güzel. İki tane tank şampiyonun işte arkasında böyle dayanabilirsek bunlara çok temiz hasar atarım ben. Tamam, Doğal Rüzgar da bitti. Güzel. Artık hani Sun da üstümüze gelse bir şekilde şey yapabiliriz. Şu an tek beni Amon tekler ya. Midas'ımız var ama yine Midas bizi kurtarmayabilir. Çünkü Midas'ın o kadar da yüksek bir büyü savunma gücü yok. Mobese açtılar. Direkt Lord yapabiliriz aslında. Bir Amon'u görmemiz lazım. Amon burada bir yerde. Ha, orada. Çok iyisin. Vallahi ben bir şey yaptım ama. Çok güzel. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. İyiyim. Ulan çok güzel oynadım orayı ya. Çok güzel. Çok temiz oynadık orayı. Şunu bir tanklamanız lazım. Ulan bir geri döner şimdi. Dur, ulti açmam lazım. Çok güzel. Şurayı çok temiz oynadık. Canımızı da fullledik zaten hiç base'e gitmeden. Bir şey alalım, red'i alalım. Ondan sonra da oyunu kapatabiliriz. Ekstra bir hamle yapması tik. Şimdi fani zamanı falan var. Biraz sıkıntı yaratabilir bize. Daha ben item satıp bir item daha alabilirim büyü savunması olarak. Bir Athena gibi, parlak sırt gibi bir şey alabilirim ama param yok şu an. Tabii önereyim ben şunu. Satsam alabilir miyim? 200 alacağım gibi. 10 gold lazım. Tamam, aldım. Aldık.
Tigreal'in flash'ı varsa bir sıkıntı. Az önce flash'ını atmış olabilir bu arada bu ya. Şurada flash'ını attı galiba. Ya Popol'cum bak artık. Yeter daha. Vallahi yeter.
から武力行使の許可は得てある。
Hormonumuz kötü bizim. Orman faydası göremiyoruz. Tutarsanız keserim. Tutarsan keserim. Ha, güzel tuttun da. Şu bana oynayacak bak. Şu hedefimde ben varım. Şöyle bir duvar basacağım. Aman geldi. Şöyle dodge'ladım. Çok güzel dodge'ladım. Çok güzel dodge'ladım. Çok güzel, tamam. Öldük. Şöyle gerçeğini kilitleyeyim de yapabileceğim bir şey yok. Popol çok kötü ya. Vallahi ya aldığı pick de yanlış. Hani bari pick yanlış olup oynasa yine bir şey demeyeceğim. Faydası da yok. Şuna yapalım şey şimdi. Değiştirelim. Ulan yeterli depolama alanı yok dedi. Uyarı aldım. Oyun niye kasıyor? Kasma kasma kasma. İyisin, iyisin oyun. Yeterli depolama yok dedi. Ölme. O çocuk kesemez ki orayı.
データベースから目標の情報。
Bak Uranüs'ün orada durması çok iyi bir şey. Çünkü bunlar bir anda Lord'a girebilecek potansiyel. Şimdi Nox çok hızlı eritir Lord'u. Ya oyun kasıyor şimdi de. Kestim mi lan onu? Flash'ını aldı. Güzel. Beni gördü bu. Oyun kasma. Oyun. Tamam ben ölmem, ben ölmem. Oyun çok kasıyor lan. Ya oğlum. Çok fazla kasıyor. Ama şurada bak. Güzel. Sana kesmişler. Kesin onu da. Yok o ölmez. Yani buraya şuraya bir şey yapamazdım daha ya da. Ne yapayım ki? Biter mi? Bitmez gibi. O da tutar herhalde. Bir şey var. Drop'u var şu an çok fazla hatta. Ben şunu bir önereyim tamam mı? Ne olur ne olmaz. Belki bir anda satmamız gerekebilir.
完了。
Bunu dönüp kesersin bu arada sen. Güzel. O kadar ileri gitmesi saçma onu zaten. Güzel sattı. Şimdi şuradan ready şey yapmaya gerek var mı? Umarım ölmezsin orada. Umarım oradan biri çıkmaz.
レベルのセキュリティクリアランスが必要だ。
司令部から武力行使の許可は得てある。
Ama oyunun kasması bir nebze gitti. Gözünü seveyim ölme. Bak zaten eksikler. Lord'u çok rahat tutarız. Hatta ben güvenemedim. Şunu bir alayım.
私のサブタスクを閲覧するには、
Altta bizim Uranüs'ü almışlar. Şu an kanka alt tutsak sanırım daha yararlı olacak. Flash atacak sandım ya. Anlık refleks oldu. Şimdi daha dikkatli olmamız lazım. Flash attığımı da gördüler. Güzel bir hamle lazım.
戦況を消化中。
Yani iyi başlamadık oyuna. Ben iyi başladım sadece. Bizimkilerden sadece Khufra bana yardımcı oldu açıkçası. Hani Popol Odette oyunda hiç yoktu. Hala daha yok. Güzel bu arada, şeyin flash'ını aldı. Geldim kankam. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Erit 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 erit. Şu. Çok güzel. Çok iyisin Khufra.
最終警告も効かない。
ADC'nin flash'ı yok. ADC arkada. Ölme ölme, güzel. Devam edelim mi? Oynarız buraya aslında. Amon çaldı. Evet orada tam olarak. Şu duvar rüzgarına basayım da şeyinden kaçayım. Tuttum mu? Kanka sana şöyle bir destek verebilirim en fazla. Buradan çıkmam lazım. Ben ölürsem oyun biter. La Khufra sen kanka çok iyisin bak. Bak harbi diyorum. Eline sağlık. Çocuk çok güzel destekliyor beni ya. Lan item bulamadım. Kanat aldım. Çocuk beni çok güzel destekliyor. Bizimkiler de hala Khufra rap diyorlar. Şunu alalım ya. Hızlanırız. Khufra tutar mısın şunu bak. Geliyor. Tutsan aslında keserdim ben de. Aha sattı. Şu gerçeği de dur. Ölümsüzüm var, ölümsüzüm var. Sıkıntı yok. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Oyun kasıyor şu an. Telefon öldü biraz. Güzel. Peşliyor. Aslında onu kesseniz çok güzel olur. Odette build açtın. İyisin Odette. Çok iyi. Çok iyi oğlum.
Sen şurada. Sen şurada. Buraya itmemiz lazım. Yani şimdi buradan bir anda backdoor deneyebilirler. Sat şunu. Ver şimdi tekrar bana doğru rüzgarını.
ウェポンシステム準備完了。
Tuttunuz mu onu? Ha, yok, o gerçeği değil. Lord erittirmeyelim. Hadi Popo bir stun atsan şuradan Nox'a falan 10 numara olacak. O oraya itiyor. Lord da üstten gidiyor. İtme buraya ama. Buraya itme. İtme itme itme. Ya şurayı açabileceğim mi şimdi? Artıracaklar mı sana burayı? Çok iyi tutmuş. Şu. Ölmedim ölmedim. Tamam, çok güzel. Kesemedi beni. Direkt gösterdiğim için üstüme combo atamadı. Artık buradan bitmesi lazım. Flash atacak. Doğan var. Şu an doğaya güveniyorum. Çok güzel. Vay, Kufra'nın eline koluna sağlık. Hani olmasa cidden maçı kazanamazdık burada. Güzel destekledi bizi. Güzel oynadı. Popol Odette'in faydasını göremedik fazla. Ya şeyde gördük bu arada. Hani Odette yine hani hiç gank atmadı bu arada oyun başı da olsa. Ama hani sonralarda falan hasarı oturduğu için fightlarda falan iş yaptı. Güzeldi valla. Hasarımıza falan bakalım be. Sana global 15'miş. Hasarıma bakayım. 98 kavurmuşum. Takımdan en çok vuran benim. Neredeyse 100.000 vurmuşuk yani. Takım savaşlarında %66'sına varmışız. Valla hani elimden geleni yaptım. Gerekirse düşmemeye çalıştım böyle item değişerek falan. Zaten bir de ufak bir talihsizlik yaşadık. Depolama alanı dolu diye. Onun da bir verdiği kasma vardı. Ne alaka bilmiyorum. Alan fazla olduğu için sanırım. Onun harici güzeldi ama. Hasarımızı gösterdik. Itemlar da bu şekilde. Zaten şu temel item 3 tane bunun. Bozulma tırpanı, altın asa ve can versi. Gerisi de size kalmış. Duruma göre, karşıya göre itemları şekillendirebilirsiniz. Buradan ağlama şeyi atan, emoji atan da Clint'e bir selam vermiş oldum bizden. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.